Evet arkadaşlar ben hazırlandım. Saat on iki buçuk falan. Şimdi çıkacağız. Bu kadar. Yani en rahat olduğum kombini yaptım bugün için. Çünkü hem kütüphane hem özel ders derken yorulacağız yani. Niye kendimi kasayım? Şimdi ben geldim. Bizim kütüphane doluydu. Ayrıyetten sınıfta ayırıyorlar. Oraya geçtim. Burası boş. Hep çanta var ama kişi yok ya. Büyük ihtimalle molaya çıktı. Neyse burada çalışmaya başlayacağım. Şimdi üç saatim var. Ondan sonra da aşağı derse ineceğim. Size direkt yanlışlıkla bir sonraki güne attım. yirmi beş Ocak bugün. Bir saniye size şuraya koyacağım. Evet. Görünmüyorum. Neyse. Beyaz giydim üstüme. Altıma da siyah kot, ne kotu be? Kumaş pantolon giydim. Şimdi arkadaşımın doğum gününe gideceğiz. Oje sürdüm. on dakikaya çıkmam gerekiyor. Ojemin kurumasını bekliyorum. Ondan sonra da otobüse yetişeceğiz. Üç kız buluşacağız. Ee, üçümüz de çocukluk arkadaşıyız. Sadece doğum günü olan kızla şu an net görünmüyorum galiba. Neyse. Onunla bebekliğimizden beri yani kendim bildim bile görüşüyorum. Sena'yla sonradan tanıştık ama o da bizim çocukluğumuzdan beri var. Neyse. Ee, şimdi Sena gelmiş, ben çiçek aldım bize. Bir şey olmaz. İçersin. <laughs> Arkadaşlar biz geldik. Hatta ben kahve içerken size masayı çektim ama ondan sonra bizim muhabbete daldığım için bir şey anlatamadım, açıklayamadım da. Ee, üç kişiyiz şu anda, yemek yemeye geldik. Şimdi size onları göstereceğim. Onlarla tanışın.
Selamlar.
Doğum günü kızımız bu bu arada. Kıvırcık marulumuz.
Evet, artık bu gruba on sekiz olarak dahilim.
Evet. Benim bebeklik arkadaşım.
Öyle.
Sena da ilkokulda tanıştığımız yine mahalleden arkadaşımız. Sonrasında bir şekilde dağıldık üçümüz de ama aynıyız. Aynı şehirdeyiz.
Bu arada hiçbir şekilde dağılmıyoruz. Hep bu, bu ekip toplanıyor.
Yok hayır, şey olarak dağıldık. Mahalleden dağıldık.
Mahalle olarak dağıldık. Herkes taşındı. Ben hala aynı evdeyim.
Evet. <laughs> Çünkü evi aldınız artık.
Asla gitmiyorum oradan.
<laughs> Öyle.
Öyle.
Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
İyi seyirler.
<laughs> Arkadaşlar iyi geceler. Ben eve geldim. Ay kamerayı tutamadım. Neyse. Bugün size hafif ve minik minik vlogladım. Tam net bir şey çekemedim çünkü e, işte hani çok şey yapamadım, çekemedim. Bayağıdır görüşmediğim için sohbet ettik falan. Her neyse. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. İyi geceler.